Genç Türkler kimlerdi? Şimdi Sabetaycılar iki, kıs- iki kısma ayrıldılar. Sabetay Sevi'nin isteği üzerine bir kısım Şam'a gitti, yerleşti. Bir kısım Selanik'te kaldı. Bu Selanik'tekiler, harp okulunu bitirenler, Selanik'te başladıkları, başlattıkları Genç Türkler harekatını devam ettirdiler. İçlerinde de Atatürk de vardı, Mustafa Kemal de vardı. Nitekim Mustafa Kemal'in en büyük düşmanı Enver'di. Çünkü Enver Sabetayist değildi. Şimdi bu yazılmayan tarihtir. Bu konuşulmayan tarihtir. Bunu size öğretmezler. Türkiye'yi Sabetayistler kurdu. yirminci asırda dünyada üç Yahudi memleketi kuruldu. Rusya, Türkiye ve İsrail. Türkiye'yi Sabetaycılar kurdu. Atatürk'le beraber. Atatürk Avrupalıydı. Türkiye'yi Avrupalaştırmak istedi. Onun için bugünkü vaziyete geldik.